Teknik direktör Erol Bulut'un raporuna göre transfer çalışmalarını sürdüren Fenerbahçe'de savunma harekatı devam ediyor. İlk olarak Uruguaylı stoper Mauricio Lemos'u İstanbul'a getiren Sarı Lacivertliler, 45 yaşındaki çalıştırıcının kadrosuna görmeyi istediği Marcel Tisserand için girişimlere başlamıştı. Fenerbahçe'ye transferinin yakın olduğu iddia edilen 27 yaşındaki savunma oyuncusundan geleceğine yönelik açıklamalar geldi. Ajans Spor'un derlediği habere göre Demokratik Kongolu oyuncu Wolfsburg'daki geleceğini henüz netleştirmediğini söyledi. Marcel Tisserand, Ekim ayının başına kadar neler olacağını ben de bekliyorum. Wolfsburg benim ilk seçeneğim. Öncelikle durumun burada nasıl gelişeceğini görmek istiyorum dedi. Wolfsburg ile sözleşmesi 2022 tarihine kadar devam eden futbolcu bana gereken şans eğer gelmezse başka bir kulübe bakmam gerekebilir. Ben oynamak istiyorum. Eğer oynama şansım yoksa burada memnun olmam diyerek sözlerini tamamladı. Marcel Tisserand geçen sezon Wolfsburg'da 23 maçta 1906 dakika süre aldı ve 1 gol 2 asistlik performans ortaya koydu. Futbolcu kariyerinde daha önce Ingolstadt, Monaco, Toulouse ve Lens takımlarının formalarını da giymişti.
Gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.